Kampeks bin dokuz yüz seksen dokuz senesinde perde sistemlerini Türkiye'de ilk başlatan firma. O zamanlar alüminyum jaluzi ile başlamıştık. Türkiye'ye biz bu ürünleri ithal edip burada montajına başladık. Zaman içinde tabii perde sistemlerinde gelişmeler oldukça bünyemize yeni ürünler kattık. Perde sistemlerinin tamamını biz kendi bünyemizde imal ediyoruz. Bu ürünlerin içinde birçok aşağı yukarı on üç değişik kalem var. Bu kalemler içinde de kendimizi geliştirmeye çalışıyoruz. Daha kaliteli nasıl yaparız? Daha düzgün nasıl üretiriz? Bu seçicilikle devam ediyoruz. Fiyat değil, kalitede rekabeti tercih ediyoruz. Ali Bey çok eski bir dostumuz. Uzun senelerdir beraber çalışıyoruz kendileriyle. E, kendi çalışmalarından da çok memnunuz. Kaliteli ve düzgün bir ürün sergilerler. Ali'nin e, iyi bir vizyonu var ve yaptığım, geliştirmek istediğimiz bütün ürünlerde bize yardımcı oluyor. Kalıplarda, e, yeni profillerde istediğimiz her ürünün geliştirmesinde bize yardımcı oldu. Bu noktada da tabii kendisine çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz. Böyle bir nostalji bir programı ileride evde otururken bunu seyredeceğimiz için de çok mutluyuz. İnşallah sağlıkla iyi yıllar, iyi, huzurlu yaşamlar diliyorum.
Sevgili sektör mensupları, sevgili perdeciler, Perde Satıcıları Haber Portalı'nın hazırladığı ve Nakış Metal'in sunduğu Nakış Metal Dostları adlı programımızın ikinci bölümüne hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, bugün neredeyiz? Kiminleyiz? Nakış Metal'in hangi dostunu ziyarete geldik? Hemen efendim dile getirmek istiyorum. dördüncü Levent İstanbul'dayız ve bizim için çok kıymetli bir firmanın bünyesi içerisindeyiz. Kampeks burası, Kampeks Perde Sistemleri. Çok eskilere dayalı bir tarihi var Kampeks'in ve tabii ki sevgili yöneticisi Kampeks Perde Sistemleri'nin Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Vedat Levin bizlerle birlikte. Sayın Levin'e merhaba diyeceğiz ve başarı hikayesini özetlemesini rica edeceğiz. Bu arada merak ediyoruz Nakış Metal'le tanışıklıklarını, Ali Bey ile dostluklarını, Mehmet Çokyaşar ile dostluklarını da sorgulayacağız elbette. Efendim bizden ayrılmayın. Nakış Metal Dostları adlı programımız devam ediyor. Merhabalar.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum, teşekkür ediyorum.
Hoş geldiniz.
Kıymetli vaktinizi bize ayırdınız.
Estağfurullah, çok memnun olduk geldiğiniz için.
Evet, merak ediyoruz. Ee, Vedat Levin kimdir? Kampeks Perde Sistemleri ne zaman kurulmuştur? Nerede kurulmuştur? Ee, şöyle sizi biraz eskilere götürsek, başarı hikayenizi biraz başa sarsak olur mu Vedat Bey?
Ha, tabii.
Ama başlamadan önce efendim üzerimizde kalmasın. Nakış Metal'in kurucusu Sayın Ali Çokyaşar'ın ve şu anda sevgili oğlu e, yönetimi tabii ki Mehmet Çokyaşar'a bıraktı Ali Bey. Mehmet Çokyaşar'ın çok çok sevgi ve selamlarını getirdik.
Çok teşekkür ederiz.
Üzerimizde kalmasın.
Hoş geldiniz. Memnun olduk tanıştığımıza sizlerle. Ali Bey vasıtasıyla şey yaptık. Burada bulunuyoruz beraber. Ali Bey çok eski bir dostumuz. Uzun senelerdir beraber çalışıyoruz kendileriyle. E, kendi çalışmalarından da çok memnunuz. Kaliteli ve düzgün bir ürün sergilerler. E, Kampeks bin dokuz yüz seksen dokuz senesinde perde sistemlerini Türkiye'de ilk başlatan firma.
O zamanlar alüminyum jaluzi ile başlamıştık. Türkiye'ye biz bu ürünleri ithal edip burada montajına başladık. Zaman içinde tabii perde sistemlerinde gelişmeler oldukça bünyemize yeni ürünler kattık. İşte aşağı yukarı bu seneye kadar geldik ve devam ediyoruz. Ee, sektörde çok seçici bir firmayız. Müşterilerimiz yüzde yüz memnuniyetini karşılamak üzerinde çalışmalarımızı devam ettiriyoruz. Bundan başka da işte sektörde öncü olmanın faydalarını çok gördük ve Türkiye'ye kazandırdığımız bu tip ürünleri de geliştirmek ve çalışmaya devam etmek istiyoruz. Ve önümüzdeki ürünlerde, senelerde de daha farklı ürünler bünyemize katmayı düşünüyoruz.
Efendim sadece öncü bir firma mı e, Kampeks? Elbette değil. E, perde sektörünün istihdamına da e, güzel bir dilim sağlıyor. Ayrıca e, sektörün hareketliliğinde, yurt dışı ve yurt içi pazarlarında da e, Kampeks önemli rol oynuyor. Aslında Kampeks akranlarının e, tabii akranlarıyla birlikte yol alırken de sektörün genç yeni nesline de örnek teşkil ediyor. Şimdi bu cümlelerimde yanlış bir yer yok değil mi?
Um, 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 umarım öyledir.
Evet.
Umarım öyledir.
Biz e, tabii İstanbul yani konum olarak e, coğrafya bakımından kalabalıklığı dolayısıyla iş yerleri biraz sıkıntılı. E, şu anda ben sizin bünyenize sığmadığınızı da görüyorum. Bu bünyede kaç kişi çalışıyor? E, aşağı yukarı perde sistemlerinin tamamını imal ediyor mu?
Perde sistemlerin tamamını biz kendi bünyemizde imal ediyoruz. Ee, bu ürünlerin içinde birçok aşağı yukarı on üç değişik kalem var. Bu kalemler içinde de kendimizi geliştirmeye çalışıyoruz. Daha kaliteli nasıl yaparız? Daha düzgün nasıl üretiriz? Bu seçicilikte devam ediyoruz. Bizim için rekabet bu, yer, bu yerlerde rekabet etmektir. Fiyat değil, kalitede rekabeti tercih ediyoruz. Öyle bir firmayız.
Ve misyonunuzun da koşulsuz şartsız müşteri memnuniyeti olduğunu biliyoruz.
Evet.
Bu misyon etrafında tabii çoklu vizyonlarla yol alıyorsunuz. Bir kere bin dokuz yüz seksen dokuz bizim için önemli bir tarih. Yani baktığınız zaman gerçekten ciddi bir zaman dilimi ve bu zaman diliminde hep kendisini geliştirerek, üzerine koyarak ilerleyen, yol alan bir Kampeks karşımıza çıktı.
Şimdi bu e, benim babam Mefruşat üzerinde bir mağazası vardı. Mefruşat üretirdik. Normal perde işi. Bir iki sene ben onun yanında yetiştim. Sonra bir Avrupa seyahatimde bu jaluzi, alüminyum jaluzi perdeleri gördüm. Avrupa'nın çoğu yerinde, çoğu penceresinde bu vardı. Bu fikirle bunu nasıl Türkiye'de üretebilirim noktasında başladık işe ve bu bugünlere geldi. Yani ilk Türkiye'de böyle bir sektörü başlatan firma Kampeks'tir. Ee, bunun yanında ondan sonra biraz daha geliştirdik. Dikey perdeyi geliştirdik. Bunun yanında ondan sonra ahşap store'du, ahşap jalüziydi, ee, ne bileyim storlar başladı. Store derken zebralar, dilüetler, silüetler derken e, son olarak da işte şey dış mekan sistemlerine başladık. Dış mekan sistemi Brisoley gibi, e, zip gibi ürünler de üretmeye başladık. Bu noktada tabii makine parkurumuz genişledi, e, elemanlarımız genişledi. Hep kalifiye elemanlarımız yanımızda çalışıyorlar. Aşağı yukarı yirmi sene, yirmi beş senelik elemanlar hep, bütün şirketteki elemanlar mazileri böyle. yirmi beş otuz senelik elemanlarımız var yani çalışanlarımız. E, bu noktada da aşağı yukarı altmış kişiye yakın bir üretim yapıyoruz. Burası kendi binamız. bin dokuz yüz, bin dokuz yüz doksan dörtte burayı inşa etmiştik. Bugünlere geldi. Tabii şu anda sıkışık bir ortamda çalışıyoruz. İşte nasıl daha fazla farklı bir yere geçmek, işte yol, lokasyon işleri birazcık sıkıntılı olduğu için İstanbul'da bu çok merkez bir yerde kaldı şirketimiz. O yüzden de burada devam etmeye çalışıyoruz. Fakat projelerimiz var daha ileride, belki daha e, geniş bir alanda e, bir yer planlıyoruz aslında. Bunu da zaman içinde gerçekleştirmeyi umuyoruz.
İnşallah diyelim değerli seyircilerimiz, şuraya da kocaman bir nazar boncuğu ekleyelim de e, Kampeks'e nazarlar değmesin, sektörün öncü firmalarından ve örnek firmalarından bir tanesi. Ve tabii bir baktınız ki Vedat Bey, tüm bu perdelerin ana unsuru alüminyum.
Evet.
Dediniz ki iyi bir partnere ihtiyacım var.
Hı.
Yenilikçi, bol stokçu ve kaliteden ödün vermeyen iyi bir partnerle e, yol almalıyım dediniz. Ve kendinize yol arkadaşı olarak alüminyum ayağında nakış metali.
Evet, nakış metal.
Yani sevgili büyüğümüz Ali Bey'i seçtiniz.
Çünkü nakış metal e, Ali, Ali'nin e, iyi bir vizyonu var ve yaptığım, geliştirmek istediğimiz bütün ürünlerde bize yardımcı oluyor. Kalıplarda, e, yeni profillerde istediğimiz her ürünün geliştirmesinde bize yardımcı oldu. Bu noktada da tabii kendisine çok teşekkür ederiz.
En çok sevdiğiniz yanları nedir? Hani bol stok dedik, kalite dedik. Yani mutlaka ticarette e, iletişim de önemli, insani değerler de önemli. Siz e, Ali Çok Yaşar'da, Mehmet Çok Yaşar'da, Nakış Metal ailesinde en çok neyi sevdiniz?
Ha, sözünde durmasını sevdik. Bir de alüminyum sektöründeki ihtiyaç olan vizyonu sağlamasından memnun olduk. Bu yani başka...
Kaç yıl oldu?
Vallahi çok eski vallahi tam bilmiyorum rakı şeyini ama otuz <laughs> sene falan vardır.
Bayağı bir eski. Maşallah otuz yıl bıkmadan, usanmadan aynı partnerle ve onlar da sizinle.
Ha. Ha. E tabii şimdi e, benim sektörde baktığım şeylerden biri fiyat değil, kalite artı devamlılığı sağlamak noktasında tercihlerimiz oluyor bizim. Ben kolay kolay partner değiştirmem şey olarak. Kaliteden ve servisinden memnun kaldığım sürece. Ve bu süreçte de tabii Ali bizim ihtiyaçlarımızı karşıladı.
Evet.
Biz de tabii senelerdir devam ediyoruz. Hala da inşallah devam edeceğiz. İşi sürdürebildiğimiz noktaya kadar.
Ee, Vedat Bey, bizi şu anda yurt dışından, yurt içinden sektörümüzün değerli gençleri seyrediyorlar. Ben istiyorum ki sizin gibi dolu, birikimli iş insanlarımızla masaya oturduğum zaman ağzınızdan çıkan her kelime altı çizilsin, örnek alınsın, belki kalplere dokunuruz diye düşünüyorum. Bu bakımdan sektörümüzü de konuşalım. Sektörümüz çok yönlü, çok amaçlı e, ve çok ayaklı bir sektör. Perakendecisinden, işte tedarikçisinden, atölyecisinden, efendim aklıma daha şu anda gelmiyor. Birçok ayağı olan bir sektörün içerisindeyiz. Siz de bu sektörde en önemli ayaklardan biri perde sistemleri. Şu anda perde sistemleri eskiden tül perdelerle, fonluklarla donatırken evlerimizi, şu anda perde sistemleri mesela bir ahşap jaluzi resmen salonumuza geldi, kondu. Çok da güzel oldu, sıcaklık getirdi.
Evet.
Ve e, ben sadece ofislerde düşünürdüm ahşap jaluziyi, dikey perdeleri doktorların ofislerinde, avukatların ofislerinde görürdük eskiden. Şimdi yaşam alanlarımızın her yerine koyar olduk. Dolayısıyla sizinle sektörü de konuşalım. Yani sektörün sancılarını, sektörün zorluklarını, güzelliklerini sizin birikimlerinizden yararlansın istiyorum genç yeni nesil.
Vallahi yani yeni neslin e, tavsiye edeceğim tek şey şu: çok çalışmaları ve ısrarlı olmaları.
Gerek.
Hedeflerinde. Hedeflerinde ısrarlı ol. Yani sonuç olarak bir gün, her gün istediğimiz gibi olmuyor işler. Her sene istediğimiz neticeleri alamıyoruz işlerimizde fakat ısrarlı ve inatçı olmalarını tavsiye ediyorum. Çok çalışmak lazım. Bıkmadan, usanmadan çalışmak lazım. Yapabilecekleri pek başka bir şey yok.
Yani sizin izlediğiniz yol bu muydu? bin dokuz yüz seksen dokuzda yola çıktığınızda hep e, kısa ya da uzun vadede hedefler mi koydunuz kendinize ve firmanıza?
Buydu. Hep hedeflerim oldu. Hep yapmak istediklerim oldu. İşte bu yaşıma geldiğime kadar bazılarını başarabildim, bazılarını başaramadım ama sonuç olarak geldiğim noktadan memnunum.
Burada istikrar önemini arz ediyor. Tabii kaç yılın firması, burada istikrar önemli.
İstikrar önemli. İşte çok çalışmak, bıkmadan, usanmadan çalışmak lazım. Sonuçta bazen kaybedebiliyorsunuz, bazen kazanabiliyorsunuz. Fakat sonuçta ısrar ettiğiniz zaman her zaman kazanan siz oluyorsunuz.
Elbette ticaret güzeldir, her zaman güzel yanları vardır, zorluklarının olduğu gibi. Peki bu otuz yılda Ali Bey'le yaşanmış bir anınız varsa e, nostalji haline getirelim, unutulmaz kılalım. Seyrettikçe bu videoyu hatırlayalım.
<laughs> Sağ olun. Şimdi benim işler çok yoğun olduğu için çok fazla e, sosyal, sosyal aktivitelere katılamıyorum. Başka şirketlerimin e, ne de zaman ayırdığım için bazı çok fazla sosyal aktivitelere katılamıyorum. E, onun için çok Ali ile özel bir anım yok ama e, çok sevdiğim, saydığım iyi bir arkadaşım. E, çok özel bir buluştuğumuz bir anı yoktur yani böyle bir oturduğum yer.
Ama dostluğunuz sağlam.
Ama tabii ki her zaman telefonlarımız hepimiz açık. Ne zaman istersek birbirimizle iletişim kurabiliyoruz.
Evet. Efendim o zaman şu anda Nakış Metal ailesi, sevgili büyüğümüz Ali Çok Yaşar ve Mehmet Çok Yaşar bizi izliyorlar. Onlara çok özel bir mesajınız var mı? Buradan yollayalım.
Çok teşekkür ederiz. Böyle bir nostalji bir programı ileride evde otururken bunu seyredeceğimiz için de çok mutluyuz. İnşallah sağlıkla iyi yıllar, iyi huzurlu yaşamlar diliyorum Ali Bey.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Kıymetli vaktinizi bize ayırdınız. Efendim ee, bu programlar inşallah daim olacak. Sizin gibi Nakış Metal'in birbirinden değerli dostlarını ziyaret edeceğiz. Onların bilgi birikimlerinden ve başarı hikayelerinden sektörümüzün genç yeni neslini e, bilgilendireceğiz. Onları teşvik edeceğiz, kalplerine dokunacağız.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Çok.
Evet, değerli sektör mensupları, sevgili perdeciler, dördüncü Levent İstanbul'dan seslendik sizlere. Kampeks Perde Sistemleri'nin bünyesinden Sayın Vedat Levin ile birlikte olduk. Efendim, e, Sayın Levin'in bilgi ve birikimlerine, başarı hikayesine şöyle bir değindik. Evet, Nakış Metal Dostları adlı programımız devam edecek. Üçüncü bölümde neredeyiz, kiminleyiz? O da bizde kalsın, sürpriz olsun. Efendim, Nakış Metali ve Perde Satıcıları Haber Portalı'nı takipte kalın.